Sağlık Bakanlığımızın evde sağlık hizmetlerinden dolayı rakım bin beş yüz durmadan demeden.
Teyzem geçmiş olsun.
Çok sağ ol kızım, Allah hayırlı bak sana versin.
Kolunu açalım.
Kurban.
Getir bakayım parmağını.
Allah razı olsun kızım. İyidir. Kalkanda iki tane içire. Bunlar ben sana
Hangileri bitti? Hangilerini şu an bitirdin?
Ee, hastanın genel muayenesi, tahlilleri, yara pansumanı, sonda takımı, e, ilaçların reçetelendirilmesi ve raporlanması, reçete ve raporlarının da gerekli branşlara konsültasyon hizmetini vermekteyiz.
Senin şu tansiyon ilacını, tamam mı? Bunu yazacağım.
o arkanda bir ağır kalkır doktor o.
Kendileri bize bildiriyorlar, biz de geliyoruz. Ee, hastalarımızla ilgilenince hem hemşire olarak hem doktor olarak aşırı tatmin oluyoruz. Hem onlara umut oluyoruz, hem biz mutlu oluyoruz.
Teyzem dur. Nefes alıp nefes ver teyzeciğim. Tamam teyzem.
Sağ ol, Allah razı olsun, kurban olum.
Köylere gidiyoruz. Hastalarla iletişime geçiyoruz. Hastalara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ee, biten ilaçları varsa onları halletmeye çalışıyoruz. Gittiğimiz zaman hastalar bizi e, güzel yüzle karşılıyor, dualarla karşılıyorlar ve bu bizi mutlu ediyor. Yani bu şekilde olunca biz daha e, yani mutlu ol- mutlu şekilde gidiyoruz hastalarımıza. Ee, şimdi onları kendimizin büyükleri gibi görüyoruz.
Ne karın ağrıyor.
Yani bir nenemiz, e, Annemiz şeklinde gördüğümüz için yani bu bize biraz daha ayrı bir şey katıyor, hava katıyor. Onların da bizi böyle torunu olarak görmesi ekstra daha bizi mutlu ediyor. Böyle olunca yani bir aile ilişkisi şeklinde e, ilişkilerimiz yürüyor. Sağlık Bakanlığı personeli olarak e, kar kış demeden zorlu koşullar altında e, en uca köşedeki hastalarımıza e, sağlık hizmetini götürmekteyiz.
Oğlum ne bileyim yazık hep işte ha bu gelecek. Sen Olsun, Allah sizi darda koymasın oğlum. Ne yapar da elinize. Abi memnunum, Allah razı olsun. Allah darda koymasın. Ha bu parmaklar da yere girecek burada. Ha bu da kurban oğlum, ben senin parmaklarına kurban olayım.
Şu anda özel idaresi şu anda yol, yol açıyor.
Amcam, nasılsın?
Hoş geldin.
İyi misiniz?
Sağ olun. Biraz iyileştik.
Selamünaleyküm.
Biraz iyileşti.
Valla Allah razı olsun, geliyorlar. Hastaladım mı ambulans gelir götürür. Rahatsızladım mı?
Her şeyden Allah razı olsun.
Güzel yani şu anda e, çok güzel. Bakıyorlar, geliyorlar. Haftada bir kere kontrol ediyorlar. İlaçlar mı yazıyorlar. E, sağlık hizmeti çok zor geliyordular yani arada bir e, geliyordular. Şimdi istediğin an geliyorlar.
Özellikle e, valimizin ve kaymakamımızın, genel sekreterlerimizin talimatı üzerinde e, ilçemizde bulunan kuruluşlarla, yani kurumlarla alakalı önceliğimiz e, diyaliz hastaları, yüz on iki jandarma. Sonra e, vatandaşlarımızın hani aksamasın diye bütün köy yollarında çalışma yapıyoruz.
Bunların dördünü sabahleyin içiyorum. Bir şekerle bir şey akşam içiyorum.
Tamam.